Sevgili Ayşe Tükrükçü iki bin yedi Mart ayında yazmış Hayat Kadını adlı bir şiir. Ben isteyerek hayat kadını olmadım. Et pazarında isteyerek etimi satmadım. Ben anamdan kahpe doğmadım. Ben bu damgayı kendim almadım. Adımıza hayat kadını denildi. Elimizden tutanımız olmadı. Aç mıyız, tok muyuz umursanmadı. Hayatta hep horlanıp dışlanan biz olduk. Kucaktan kucağa on kuruşa zorla satıldık. Gün geldi bazımız canından oldu. Dayanılmaz işkencelere maruz kaldık. Ne çocukluğumu yaşadım, ne gençliğimi, ne bir yuvam oldu, ne de bir evladım. Gözümden yaş hiç eksik olmadı. Ben kahpeliği kendim seçmedim. Bu damgayı benden geri alınız. İsyanlarıma yalvarırım kulak veriniz. Bana hayatımı geri veriniz. Ölüme değil dirime sahip çıkınız. Sevgili Ayşe Tükrükçü'nün şiiri.
Ay ne güzel okudun be. Ay Tuğba'cığım canım benim, yüreğine sağlık. Ne kadar güzel okudun canım Tuğba'm.